Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, İmam Ali aleyhisselamın gerçek yaranını, ona vefalı olan insanları kısa bir bilgiyle tanımaya ve tanıtmaya çalışıyoruz. İmam Ali aleyhisselamın yaranından biri Hemmam İbni Galip'tir. Bu adam özellikle Nehcül Belâğe'de geçen bir hutbeyle ebedileşmiştir ve sahip olduğu imanın, yakinin ve Allah'a karşı olan ruhunun hangi noktada olduğunun göstergesidir anlatacağım şeyler. Hemmam İbni Galip, genel tarihçiler öyle yazar. Bazı tarihçilerin kaleminde Hemmam İbni Şureyh isminde nakledilmektedir. Bu şahıs özellikle zühd ehli, yani dünyaya itinasız, dünyaya rağbeti olmayan bir şahsiyeti ki, aynı zamanda İmam Sadık aleyhisselam buyuruyor ki, kendi asrının 8 abidinden birisiydi ve zahidinden birisiydi. Zühd ehliydi ve ibadet ehliydi. Aynı zamanda ilim ve irfan noktasında, maneviyat noktasında arayan, araştıran ve maneviyatı yaşayan bir kişiydi. Hemmam İbni Galip, İmam Ali aleyhisselam'dan bir istekte bulunuyor. Ve isteği şudur: ya Emirül Müminin, muttakiler, takvalı insanlar kimlerdir? İmam Ali aleyhisselam bu sorunun yanıtı olarak kısa bir cevap veriyor. Buyuruyor ki, Hemmam, takvalı ol, iyi işleri kendin için ilke edin ve hayatında Allah'tan kork, Allah'a sığın. Hemmam imamın bu kısa yanıtına kifayet etmiyor, yetinmiyor. İsrar ediyor ki ne olur benim için takvalı insanlar kimdi, onları say yine. İmam Ali aleyhisselam bunun ısrarı üzerine takvalıların vasıflarını, özelliklerini, niteliklerini birer birer sayıyor ve imamın bu konuşması, bu hutbesi hutbe-i muttaqin veya hutbe-i hammam olarak Nehcül Belâğe'de adlandırılmış ve geçmektedir. Muttakilerin özellikleri, İmam bu hutbesinde takvalı insanların 110 özelliğini ve sıfatını saymıştır. Takvalı insan kimdir? Hala sözümüz bu adamın üzerindedir. İmam Ali aleyhisselamın sohbeti bir noktaya geldikten sonra Hemmam imamdan işittiği muttakilerle ilgili olan bu vasıf ve özellikler karşısında o kadar kendisini sıktı ve kendisini tarttı ve kendisinde o vasıfları o kadar düşündü ki tahammül edemedi ve bayıldı. Baygınlıktan sonra ruhunu teslim etti ve geçindi. O geçindikten sonra İmam Ali aleyhisselam şu cümleyi buyurdu. Andolsun Allah'a, ben bu akibetten endişe ediyordum. Yani işin bu şekil noktalanacağını bir anlamda görüyordum. Ve aslında burada bir cümle daha buyurmuş. Ehil olan, liyaketi olan insanlarda Allah'ın sözleri bu şekil etkili olur. Tabi burada biri kalkıp İmam Ali'ye şöyle bir soru soruyor. Peki sizde neden bu etkiyi yapmıyor? İmam bunu ikna edecek şekilde bu soruyu soran insanın da cevabını vermiş oluyor. Tabi Hemmam böyle bir şahsiyet, böyle bir kişi. İmam Ali aleyhisselam yaşanan bu hadiseyle Hemmam'ın cenazesine namaz kılıyor kendisi ve Hemmam'ın defni gerçekleşmiş oluyor. Burada dostlar, kardeşler, Nehcül Belağe'de bu hakikati okuduğumuz zaman şöyle geçer. Bu tabiri özellikle siz değerli kardeşlerimle paylaşmak isterim. Ruviye enne sahiben le emirul mu'minin. Diyor ki İmam Ali'nin bir yaveri, bir dostu hakkında şöyle rivayet edilmişti. Yani bu İmam Ali aleyhisselamın özel yaranından, Ehl-i Beyt'e gönül verenlerden ve onların yolunda imanını, akidesini koruyup ve ruhunu, canını canana teslim etmiştir. Selam olsun Hemmam İbni Galibe ve onu örnek alıp dinini, imanını koruyan müminlere. Allah'ın emanında kalın.